Efendim, İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarına protestolar sürüyor. Sokaklar hareketli bu arada. İsrail ürünlerine yönelik boykot çağrıları artarak da devam ediyor. Onu belirtelim. Sunucu Bekir Develi ise boykot çağrılarına yeni bir soluk getirdi bu arada. İsrail markası bir kahve zincirine gitti Develi. Kahve üzerinden İsrail'i bakın nasıl protesto etti.
Şu anda bu kuruma ödediğiniz paralar Gazze'li bebeklere bomba, kan ve ölüm olarak gitmekte.
Ünlü sunucu Bekir Develi, İsrail'e destek veren kahve zincirinin şubesine gitti. Böyle boykot çağrısında bulundu. İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarının ardından başlayan boykot çağrıları genişliyor. Hedefte İsrail menşeli markalar, kahve ve fast food zincirleri var.
Nefer ol haktır sana bana zulmedenin kolunu kırmak. Göz yuman ama olacak bize haram artık sessiz kalmak.
Kimisi İsrail'e ait kahve ve yemek zincirlerine saldırarak tepkisini dile getirdi. Kimi de farelerle.
Sizler Müslümanların etlerini değil, alın bu fareleri yiyin lan. Alın!
Sunucu Bekir Develi ise boykot çağrılarına yeni bir soluk getirdi.
Değerli misafirler, hepinize merhabalar. Sizler için küçük bir hatırlatma mesajımız var.
İsrail menşei bir kahve zincirine giden Develi, yanında getirdiği Bluetooth hoparlörleri mağazanın tavan kısmındaki kablo muhafazasına yapıştırdı ve mağazadan ayrıldı.
Şu anda bu kuruma ödediğiniz paralar Gazze'li bebeklere bomba, kan ve ölüm olarak gitmektedir. Duyarlılığınız için teşekkürler.
Rize'de ise marketten aldığı cipsin İsrail malı olduğunu öğrenen çocuk market sahibinden izin alarak ürünü değiştirdi. O anlarsa kameralara böyle yansıdı.
İsrail malı diye unuttuk da. Paket alabilir miyim?
Çocukların katılımıyla Mardin'de düzenlenen etkinlikte ise İsrail'in saldırılarında hayatını kaybeden Filistinli çocuklar için gökyüzüne yüzlerce balon bırakıldı. Edirne'nin Keşan ilçesinde toplanan bir grup İsrail malı ürünleri almayın çağrısı yaptı.
Yahudi iki şeyden anlar: bir kuvvetten, bir boykottan. Yahudinin malını almayacaksın ve Yahudi'yi kuvvetle üzerine gideceksin.
İstanbul Sultanahmet Meydanı'nda kadınların başlattığı sessiz protesto da devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kızı Emine Erdoğan Bayraktar'ın da destek verdiği oturma eylemiyle kadınlar katliama tepkisini dile getiriyor.
Filistin'in yanında olduğumuzu göstermek için buradayız. İsrail bir aydır bütün insani değerleri, bütün uluslararası hukuku çiğneyerek masum insanları katletmeye devam ediyor.